Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir vlog ile karşınızdayım. Bugünkü video yine yemekle ilgili olacak. Bugün Big Chefs gidiyoruz arkadaşlarla. Tabii hastane çıkıştayız. Ve saat kaç? 5:30. Next Level'e doğru gidiyoruz. Biraz trafik var. Arkadaşımlayım. Maskemizi takmışız biz de. Ama konuşacağım diye biraz indirdim maskemi. Big Chef'e gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Göstereceğim size de. Sen nasılsın peki? Ama niye konuşmuyorsun ya? İnanamıyorum ya. Görüyor musunuz? Kendisi göstermiyorum. Konuşamıyor da. İsim neymiş acaba?
Ama açık otoparka mı gidelim, kapalıda mı kalalım?
Açık hangi taraftaydı ya?
Orada boş yer var mı onu da bilmiyorum.
Ha, açık burada. Yer varsa daha iyi ama yoksa yapacak bir şey yok.
Bence kapalıya gidelim.
Evet, daha iyi olur bence de. Otoparka giriyoruz ve geldik. Park edeceğiz, değil mi? Bu arkadaşım çok komik ya. Şey biri yani
Sosyal fobik.
sosyofobikmiş. Onun için göstermiyorum ama sus yani konuşmak da istemiyorum. <laughs> Çok güldüm. Neyse biz güzel güzel park edelim ki. Evet, nereye gidiyoruz?
Şuradan gideceğiz.
Ayakların gözük.
Az çok anlamışsın, değil mi? Neyse şimdi AVM girişi burası. Zaten Big Chefs açık değil mi? Açık değil mi? Açık havada yani. Açık hava değil mi? Yukarıya doğru gidiyoruz. Oh my goodness. Burada da sosyal mesafe koymuşlar. Sosyal mesafe. Ama biz burada durmuşuz. Sosyal mesafe over. Ve karşımızda böyle bir şey çıkmış ya. Buna da binebilsek çok iyi olabilir aslında. <laughs> Değil mi? <laughs> İster miydin binmeyi? <laughs> Evet diyor ama evet, biraz bugünkü kıyafeti gösterelim. Tulum giyiyorum böyle. Gelmişiz biz. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Yemeklerim de geldi. Şey dersiniz, avokado ayrı gelmiş ama anlatayım size nasıl olmuş. <laughs> Şimdi size anlatacağım neden ayrı gelmiş bu avokado. Biz sipariş verirken avokado görüp öyle sipariş vermiştim. Bu kinoa salata. Ama onlar unutmuşlar dediler. Sonra ek olarak avokado gelmişti. Tabii ki de ben avokado için söylemiştim bu yemeği. <laughs> Onun için avokadosuz olmaz. Ama şimdi çok mutluyum çünkü avokado da gelmiş oldu ve her şey daha güzel şimdi ve yemeği de başlayabilirim. Avokadoları da ekleyeceğim.
Avokadonuz geldi sanırım.
Evet geldi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka istediğiniz bir şey varsa getirin.
Teşekkür ederim. Yok yok, teşekkür ederim.
Tamam. Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Gördüğünüz gibi inanılmaz yani bayağı güzel ilgileniyorlar. <laughs> Burada neydi? Bu da zeytinyağı var. Siz eklediniz mi zeytinyağı? Tamam. Ben de ekleyeceğim zeytinyağı. Nar ekşisi de vardı ama emin olamadım. Siz kullandınız mı?
Neyi?
Nar ekşisi.
Ben kullanmadım ama biliyorum.
Ben de yo bir şey olmadı. Bir ekleyeyim diyorum.
İnşallah yemek yemeye başlayacaksın. Aynen, ben bir Ben yavaşlıyorum da hani yine.
<laughs> Ama biliyorsunuz ki sizin aramızda yarım saat neredeyse yani avokado bekledik biliyorsunuz.
Daha başlayamadım.
Ondan yemek yemedim. Nar ekşisi de ekledim. Şimdi burada da bir Maximizer içecek. Bunu da çok sevdim. Yemeği beğendiniz mi? Bakalım.
Ben çok beğendim. Aşırı sağlıklı. Aşırı sağlıklı ve lezzetli.
10 üzerinden kaç verirsin? 9.
Evet, 8,5'tan 9.
Ben kaç vereyim sizce? <laughs>
Evet, sonradan geldi avokado. Hiç hoş değil.
Evet ya. Ben de evet 7 veriyorum. Avokado biraz eksik olduğu için. Sonrası gelmiş 10 olmuş. <laughs>
Nutella neresinde?
Gördüğünüz gibi Nutella bu herhalde, bilemedim ki. Afiyet olsun.
İçinden mi fışkırdı?
Afiyet şeker olsun.
Servis isteyecektik. Niye getirmediler?
Ben dondurma yerim.
Hayatım saniye lütfen. Ben zaten hiç yemek şeysi değilim.
Bu ne? Dondurma değil mi?
Vanilyalı dondurma.
Vanilya dondurma bu.
Hangisi?
Cheesecake.
Cheesecake. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Neyse biraz geç oldu ve gitmeye vakit gelmiş herhalde. Değil mi kızlar? <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın.
Saçları kısa mısın? Ben o saçlarını anlayamadım.
Çok çok.
Topuksuz asla. Değil mi?
Kesinlikle.